Merhabalar, ben Dil ve Konuşma Terapisti Eylem Melisa Ceylan. Bugün sizlere kekemelik hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kekemelik, konuşmadaki akıcılığı bölen akıcı konuşma bozukluğudur. Kekemeliği olan bireyler sesleri, heceleri, sözcükleri ya da sözcük öbeklerini tekrarlayabilir, uzatmalar yapabilir ya da bloklar adını verdiğimiz duraksamalar yapabilirler. Kekemeliği olan bireyler yabancı ortamlara girmekten çekinebilirler. Aynı zamanda kekemeliğe ek ikincil davranışlar sergileyebilirler. Bunlar göz kırpma ve el çırpma olarak düşünülebilir. Kekemeliği olan bireylerin kulağa çok gergin gelen konuşma paternleri bulunmaktadır. Kekemelik korkusuyla kekeleyeceğini düşündükleri sözcükleri başka bir sözcükle değiştirebilirler. Kekemeliğe ne sebep olur? Doktorlar ve bilim adamları kekemeliğin sebebini hala araştırmaktadırlar. Birçoğu genetik kaynaklı olduğunu düşünmektedirler. Ailesinde kekemelik hikayesi bulunan bireylerin kekemeliğe yakalanma riskinin 3 kat daha fazla olduğunu söylemekteler. Yani kekemeliğin aslında çok faktörlü bir model olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne zaman yardım alınır? Eğer çocuğunuzda 6 aydır devam eden bir kekemelik hikayesi mevcutsa, aynı zamanda ailede başka bireylerde de kekemelik hikayesi varsa mutlaka bir dil ve konuşma terapistine danışmalısınız. Bu ve buna benzer yararlı videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.